TBMM Lozan görüşmelerinde nüfus mübadelesi konusunu aşağıdaki devletlerden hangisiyle ilişki içerisinde olmuştur? Nüfus mübadelesi dediğimiz zaman aklımıza hemen komşumuz Yunanistan gelecek. E seçeneği Yunanistan sorumuzun cevabı oluyor. Mustafa Kemal Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde Türk kuvvetlerine ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri emrini vermiştir. Aşağıdaki yerlerden hangisinin bu durum sonucunda düşman işgalinden kurtarıldığı söylenemez? İzmir'in kurtarıldığı söylenilir, Eskişehir'in kurtarıldığı, Bursa'nın, Uşak'ın kurtarıldığı söylenir. Ama Batı Trakya'nın kurtarıldığı söylenemez. Çünkü Batı Trakya Edirne, Kırklareli'nden öteye bugünkü Yunanistan toprakları içerisindedir ki bu taarruz harekatı Ege bölgesindeki yani Yunan işgaline son vermeye yönelik olduğu için cevabımız A seçeneği oluyor. Türkiye'nin Lozan görüşmelerinde çözmeye çalıştığı aşağıdaki sorunlar ve ilgili devletlerle ait eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Yabancı okullar Fransa ile doğru, Hatay Fransa ile doğru, Musul İngiltere ile doğru, azınlıklar Sovyet Rusya ile yanlış, savaş tazminatı Yunanistan'la doğru. Yani azınlık dediğimiz sadece Sovyet Rusya ile olan bir mesele değil. Zaten bunu Lozan'da direkt olarak azınlıklar Türk vatandaşı sayılarak konu çözüme kavuşturulmuş. O yüzden D seçeneği yanlış verilmiş olarak sorumuzun cevabı oluyor. Milli mücadele yıllarında tekalif-i milli emirleri ile ordunun ihtiyaçlarından hangilerinin karşılanmaya çalışıldığı söylenilebilir. Araç gereç, savunulabilir asker ve taşıt anlamında her türlü tekalif-i milli emirleri sadece bir alanda bir konuda değil, topyekün ordunun ihtiyaçlarını karşılayıp topyekün bir seferberlik, topyekün bir savaş hali oluşturulmak amacıyla yayınlanmıştır. O yüzden 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Milli mücadele yıllarında Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı için düzenlenen yarışmaya katılmasında aşağıdaki devlet adamlarından hangilerinin ısrarı etkili olmuştur? Milli Eğitim Bakanı, dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey etkili olacaktır. Hatta Mehmet Akif Ersoy bunun için koyulan ödül olduğu için yarışmaya katılmamıştır. Bu konuda da Mehmet Akif Ersoy'u bir hayır kurumuna bu ödülü bağışlaması konusunda ikna edilerek bu marşın yazılması, İstiklal Marşı'nın yazılması Mehmet Akif Ersoy'a ne yapılacaktır? İkna edilerek yazdırılacaktır ve birinci seçilecektir. Bu işi de yapan kişi Hamdullah Suphi Bey'dir.
Aşağıdakilerden hangisi TBMM'nin Gümrü Antlaşması ile Ermenilerden aldığı yerlerden biri değildir? Kars bunlardan biri, Sarıkamış biri, Iğdır biri, Kağızman biri ama Batum bunlardan biri değildir. Çünkü biz Ermenilerle Gümrü Antlaşması'nı imzaladıktan sonra Gürcistan korkacaktır ve TBMM ile Batum Antlaşması'nı imzalayacaktır. Bir anlaşma teklif ederek bu anlaşmaya göre Batum Gürcülerden topraklarımıza katılacaktır. Fakat daha sonra 1. İnönü sonrasında Sovyet Rusya ile imzalanan Moskova Antlaşması'nda Misak-ı Milli'den ilk taviz olarak Batum tekrardan Gürcistan'a, SSCB'ye bağlı Gürcistan'a verilmiş oluyor. O yüzden C seçeneği Gümrü Antlaşması'yla değil, başka bir anlaşma olan Batum Antlaşması'yla gelmiş, Moskova Antlaşması'yla gitmiş, Misak-ı Milli'den taviz verilmiş bir yerdir. Londra Konferansı'nda İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Paşa söz hakkını kendisine değil geldiğinde ben söz hakkımı Türk milletinin gerçek temsilcisi olan TBMM'nin temsilcisine bırakıyorum diyerek söz hakkını aşağıdakilerden hangisine bırakmıştır? Londra Konferansı'na da TBMM adına Türk temsilcilerinin, yani Türk milletinin temsilcisi Bekir Sami Bey katılacaktır. Burada amaçları zaten ikilik çıkarmakta ama Tevfik Paşa'nın buradaki hoş güzel davranışıyla onların beklediği bir durum gerçekleşmemiştir. Bu sebepten dolayı Bekir Sami Bey burada sorumuzun cevabı da olmuş oluyor. TBMM ile Sovyet Rusya arasında yapılan Moskova Antlaşması'nda Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılmış olan anlaşmalar geçersiz sayılacak hükmü yer almıştır. Bu durum aşağıdakilerin hangisinin kanıt olarak gösterilebilir? TBMM'nin doğu sınırının kesinlik kazandığının bunu gösterilemez. Çünkü Kars Antlaşması ile gösterilecektir. Kapitülasyonların kaldırıldığını Sovyet Rusya tarafından da kabul edildiğinin, evet. Çünkü Çarlık Rusyası ile Osmanlı arasındaydı bu kapitülasyon antlaşması. Dolayısıyla bunu birbirlerinin tanımayacak olmaları kapitülasyonun kaldırıldığını gösteriyor. Kurtuluş Savaşı yıllarında İtilaf Devletleri arasında görüş ayrılıklarının yaşandığının bununla alakası yok. TBMM'nin misak-ı milli sınırlarına ulaşmayı başardığının başarıp başarmadığını çıkartamayız, göremeyiz. Milli mücadelenin diplomatik safhasının başladığının, bu da ancak diplomatik safhası büyük taarruzdan sonra, yani Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla başlayacaktır. Bunları elediğimizde göstergesi olarak, kanıt olarak B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Mustafa Kemal Tekalifi Milli Emirlerini yayınlayarak ordunu güçlendirmeye çalışmıştır. Bu emirleri yukarıdaki yetkilerden hangisini kullanarak yayınlamıştır? Tabii ki de başkomutanlık sıfatıyla, yasasıyla. Eskişehir-Kütahya Savaşı sonrasında Türk ordusu yenilince meclis Mustafa Kemal'i başkomutan ilan etmiş. Başkomutanlık yasasıyla 3 aylığına meclisin yetkilerini ona vermiş. O da bu yetkileri kullanarak Tekalifi Milli Emirlerini yayınlamıştır. O yüzden 3 C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Düşman ordusuyla arasında büyük bir açıklık bırakmak gerekir ki orduyu derleyip toparlamak ve güçlendirmek mümkün olabilsin. Bunun için Sakarya'nın doğusuna kadar çekilmek yerinde olur. Düşman bizi takip ederse kendi harekat üssünden uzaklaşacak ve yeniden menzil hatları kurmaya mecbur olacak. Birçok güçlüklerle de karşılaşacak. Buna karşılık bizim ordumuz toplu bulunacak ve daha elverişli şartlara sahip olacaktır. Mustafa Kemal'in bu sözünün aşağıdakilerden hangisinde söylediği veya söylemesi beklenilir? Tabii ki Eskişehir-Kütahya mağlubiyeti sonrasında milli mücadelede alınan tek cephe mağlubiyetidir. Bu mağlubiyet sonrasında daha güçlü bir şekilde düşmanı karşılayıp düşmana karşı zafer kazanmak anlamında yaptığı stratejik bir taktiksel hamledir. O yüzden C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Muhataplarımız bizimle 3-4 senelik bir hesap görmüyorlar. Hala muhataplarımız eski Osmanlı Devleti'nin tarihe mal olduğunu ve bugün yeni bir Türkiye Devleti'nin kurulduğunu ve bu devleti kuran milletin çok azimli olduğunu, tam istiklalden ve milli hakimiyetten asla vazgeçmeyeceğini anlamamışlardır. İşte bu yüzden tereddüt ediyorlar. Mustafa Kemal Lozan görüşmeleriyle ilgili bahsettiği 3-4 senelik hesap görmüyorlar sözlerine Lozan'da görüşülen konuların aşağıdakilerden hangisi örnek olarak gösterilemez? Evet, savaş tazminatı örnek olarak gösterilemez. Yeni bir konudur. 3-4 yıllık bir meseledir ama kapitülasyonlar yıllarca süren, azınlıklar yıllarca süren, boğazlar yıllarca süren, Ege Adaları yıllarca süren konular olarak görüyorlar. Yani bizi 3-4 yıllık yeni devlet olarak görmüyorlar. Osmanlı'nın devamı olarak gördüklerinin delili olarak bunlar sayılabilirken savaş tazminatı sayılmadığı için sorumuzun cevabı oluyor. Kütahya Eskişehir muharebeleri sonrasında TBMM'de ordu nereye gidiyor, millet nereye götürülüyor, bu gidişin sorumluları nerelerdir? Onu göremiyoruz. Bugünkü acıklı ve korkunç durumun asıl sorumlusu ordunun başında görmek isterdik gibi sözler edilerek Mustafa Kemal'e muhalefet şiddetlenmiştir. Bu durum sonucunda TBMM aşağıdaki düzenlemelerden hangisini kabul etmiştir? Tabii ki Başkomutanlık yasasını çıkartarak Mustafa Kemal'i ordunun başına geçirmişlerdir. İsteyen gruplar onun başarılı olacağını düşünmüş. Bir grupta onun başarılı olamayacağını, rezil olacağını ve tamamıyla yönetimden çekileceği şeklinde düşünmüşlerdir. Her iki halükarda da iki düşüncede de Mustafa Kemal Başkomutanlık yasasıyla ordunun başına Eskişehir Kütahya muharebelerinden sonra geçecektir. Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasıyla Yunan ordusunun saldırı gücü tamamen yok edilmiştir. Bu durum sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? İtilaf devletlerinin TBMM'nin varlığını ilk kez tanıması, hayır, burada gösterilemez. İlk kez tanımak zaten Londra Konferansı'na çağırarak bunların varlığını, TBMM'nin varlığını davet ederek tanımışlardır. İtilaf devletlerinin TBMM'ye ateşkes ve barış önerinde bulunmaları, evet ki kazandığımız bir zafer olunca buna doğru onları itecek. TBMM'nin doğu sınırının kesinleşmesi, evet, Sakarya sonrasında Kars Antlaşması imzalanıyor. Başkomutanlık kanunu süresi 3 ayla sınırlıydı. Bu süre uzatılacak. Türk ordusunun taarruz konumuna geçmesi, evet, artık hazırlıklar yapılacak ve büyük taarruza doğru büyük hazırlıklar elde edilmiş oluyor. Burada gösterilemez olarak A seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Yaşamı boyunca meclisteki ilk yemin töreninden başka bir şey için kürsüye çıkmayan, özel toplantılarda bile 40 yılda bir ağzını açan Dersim milletvekilleri Diyap Ağa söz istedi. Efendiler, biz buraya kaçmaya mı geldik, yoksa dövüşerek ölmeye mi geldik dedi. Başkaca bir söz söylemeden kürsüden indi. Diyap Ağa'nın birkaç sözcüğü sığdırdığı konuşması mecliste coşkuyu arttırdı. Milli mücadele yıllarına ait askeri gelişmeler göz önüne alındığında yukarıdaki konuşmanın aşağıdaki savaşlardan hangisinden sonra gerçekleşmesi beklenir? Tabii ki de bunu hangisinden sonra gerçekleşmesi beklenir dediğimiz için Eskişehir Kütahya ile nitelendirmemiz gerekiyor. Çünkü kaybettiğimiz tek cephe savaşıdır. Bu cephe savaşı ile birlikte moraller bozulmuş, tartışmalar artmaya başlayacaktır. O yüzden C seçeneği Eskişehir Kütahya Savaşı olduğunu söylememiz en doğru cevabımız olacaktır.